Pençe-Yıldırım Harekatı'nda bölücü terör örgütü mensuplarının saldırısında şehit olan piyade uzman çavuş Remzi Nişan için Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde tören düzenlendi. Selahaddin Eyyubi Havalimanı'nda gerçekleştirilen törende, askerler tarafından helikopterden alınan şehidin Türk bayrağına sarılı naaşı alana getirilerek saygı duruşunda bulunuldu. Şehidin özgeçmişinin okunması ve dua edilmesinin ardından tören mangası tarafından Türk Hava Kuvvetleri'ne ait uçağa konulan şehit Nişan'ın naaşı, memleketi Mersin'e uğurlandı. Törene, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Vali ve Belediye Başkan Vekili İdris Akbıyık, Van Jandarma Asayiş Kolordu Komutanı Tümgeneral Hüseyin Kurtoğlu, Yüksekova Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Ömer Çimşit, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Ahmet Kavukçu, İl Emniyet Müdürü Salavat Mete Pınar, AK Parti İl Başkanı Abdulmuttalip Özbek, AK Parti İlçe Başkanı Fatih Arslan, asker ve polisler katıldı.
عليهم ألا خوف لله والرسول من بعد ما أصاب.
على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Remzi Nişan kardeşimizin şehadetini kabul eyle. Amin. Onun ailesine, anne babasına, sevdiklerine sabrı cemiller ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, vatan satında, sınır boylarında, yurt içinde ve yurt dışında mücadele eden kahraman göçlerimizi her türlü arızi ve semavi felaketlerden ve tehlikelerden muhafaza eyle Allah'ım.